iki bin yirmi beş yılında gayrimenkul danışmanları ve gayrimenkul sektörü için değişimlerin üst üste geldiği bir sene oldu. iki bin yirmi üç yılında ilan edilen elektronik ilan denetleme sisteminin artık faaliyete geçmesi noktasıyla beraber bir takım değişiklikler bizi bekliyordu zaten. Hazırdık ama son dakikada başka değişiklikler de oluştu. Şöyle ki bir gayrimenkul danışmanının mülkünüzü satması ya da kiralamasıyla alakalı normal şartlarda bir Ocak itibariyle E-Devletiniz üzerinden bu yetkili işletmeye, yani gayrimenkul danışmanının yetki numarasına bir yetki vermeniz gerekiyordu. Şu anda da zaten videonun sonunda nasıl yapıldığına dair de bir animasyonda izliyor olacaksınız. Bu noktada normalde satılıklarda da gerekli olan bu durum son haftasına girerken iki bin yirmi dördün değişti ve sadece şu an için kiralıklar için devreye alınmış durumda. Yani bir gayrimenkulünüzün kiraya verilmesi noktasında kendiniz kiraya veriyorsanız ilan sitelerine çıkarken bir sıkıntı yok. Ancak bir gayrimenkul danışmanı ya da üzerinden bu işlem yürüyecekse bu durumda kiralık yetkilendirmesi için E-Devletinize girerek bahsettiğim sonundaki videoyu izlediğinizde çok rahat yapılışını göreceksiniz. Elektronik ilan denetleme sistemine uygun şekilde mülkünüzün taşınmaz kimlik numarasıyla pazarcık olan danışmanın yetki belgesi numarasını girmeniz durumunda ona bir onay verilmiş olacak ve dolayısıyla gayrimenkul danışmanı da e, mülkünüzü ilan sitelerinde listeleyebilir hale gelecek. Bugünden sonra artık e, ilanları yayınlarken her şeyin kayıt altına olduğu, fake ilanların olmadığı, doğru ürünlerin listelendiği ilan platformları görmeye başlayacağız. E, bu noktada da mülk sahiplerimiz de bize bu yetkileri verirken korkmasınlar. E-Devlet'te giriyorsunuz diye e, sıkıntılı bir işlem yok. İçiniz rahat olsun. Sadece pazarlamaya dair yetkilendirme amaçlı yapılan bir işlemdir bu. Görüşmek üzere.
Gayrimenkul alanındaki tüm ilan işlemleri için zorunlu olan elektronik ilan doğrulama sistemi nasıl kullanılır? Mülk sahipleri, mülklerinin ilan platformlarında yayınlanması için ilgili gayrimenkul danışmanına yetki vermelidir. Nasıl yapılır? Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmalısınız. Arama kısmına E I D S yazarak arama yapmalı ve çıkan sonuçlardan yetki verecek kişiye göre şahıs ya da tüzel kişiyi seçmelisiniz. Sağ üstteki Emlak İşletmesi Yetkilendir butonuna tıklamalı ve yetki vermek istediğiniz mülkünüzü seçerek devam etmelisiniz. Yetki vermek istediğiniz gayrimenkul danışmanının yetki numarasını girerek ilerleyin. Sonrasında yetkinin bitiş tarihini seçin ve kaydedin. İşte bu kadar kolay. Remax Joker olarak siz değerli mülk sahiplerimizin alım, satım ve kiralama gibi tüm işlemlerinizde yanınızdayız.